Merhaba oyun severler, bugün sizin karşınızda yepyeni bir video benim. Bugün son üçlü maça, yani bundan sonra da iki maç daha var. Üçlü maça da artık kupayı yavaş yavaş kaldırmaya gidiyoruz. D L S on dokuzda, on yedide. Artık girecek kadar başlamadım, direkt dedim maça başlayayım, böyle kendimi yani fazla yormayayım dedim. Ya e-futbol oyunu oynaya biraz D L S unutmuşuz herhalde. Sıkıntı yok ya, alışırız. Dakika üç, iki taş birden. Şimdi ne giriyordu? Yavaş yavaş kupayı kaldırıyoruz. Bu arada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Bir taş daha olursa abi. Oyun taç bug'ına mı girdi anlamadım ki ben. Şimdi Neymar. Neymar bıraktı. Messi oynadı. Valbuena. Artık yavaş yavaş kupayı kaldırıyoruz. Bu maç iki, iki bu videoda iki maç. Öbür videoda da küresel kupayı sonra almış mıydık ya? Aldık diye atı. Aldık aldık doğru. Bir de Arsenal'le e, son tur Arsenal olacak. Oynamıştık hatırlıyorum. Burada iki maç. Bir de iki maçta iki kupayı da artık kaldırmayı istiyoruz. Artık yani bizim artık o kupayı kaldırmamız gerekiyor. Çünkü yani bayağı bir emek harcettik. Ama önce bu kritik maçlardan birkaç yaş yapmaz. Ondan sonra e-futbol var. Alsa dur, bir şeyler oldu. Balli alamadık topu bir türlü. Quit. Quit, quit gidiyor. Quit'le son videolarda böyle biraz hızlı vurayım da. Yani Quit'e baya baya bir bastık. Artık Quit'ten beklentilerimizi arayacağım. Baya bastık. Yarım saatte kadar. Bunlar biraz önemsiz başlar benim için şu an. Hadi bu maçlar alsam da almasam da yine yani tur her türlü atlıyorum. Yani o yüzden burada kendimi çok görmeyeceğim. Ya hedef turu atlamak. Ya o kupa maçlarını ben istiyorum ya. Bu arada küresel kupalarda penaltıya kalıp maçı biraz daha zorlaştıracağız. Onun da bilgisini buradan verelim. Şimdi şuradan Neymar. Gareth Bale bıraktı Messi. Messi oynadı Valbuena. Valbuena Messi kaçarken görecek mi? Gördü. Messi düzeltti. Sol ayaktan mükemmel. Aynı golün, az önce attığı golün bir benzeri. üç sıfır oldu. Daha ilk yarı. Hiç problem değil. Şimdi Messi. Messi hat-trick. Messi'den hat-trick geldi. Ee, bu maç basit oldu ya.
Tamam, kendim artık fazla vermeyeceğim ya. Zaten Messi ligine bir şeyler yapıyoruz. Bir gol daha gelirse Messi'den. Tamam, dört gol Messi'nin. dört gol Messi. Bir gol Kuyt. beş sıfır yaptık maçı. Tamam, çok iyi. İkinci yarı bir Ronaldo'yu alak. Ronaldo'yu kapı yapması, şey yapması için alacağım. Yani fazla olmayacak da Ronaldo'yu öylesine alıyorum maçı. Sıkıntı yapmasın. Ve futbolda bu arada Ronaldo'nun normal halini almak için para biriktiriyoruz. Ronaldo'nun normal halini alacağım. Bakalım Ronaldo'nun normal hali mi daha şey olacak yoksa e, normal, normal hali mi daha iyi olacak yoksa bu özel kart halimi, ben onu merak ediyorum. Belki Ronaldo'nun bu alacağım hali daha iyidir diye düşündüğüm için şey yapmadım. Adam diyor ki benim normal halimi de al, istediğin hali al. Ben D L S futbol fark etmez diyor ya. Adam F, E-futbolda Old Trafford yıldızı burada, hani D L S'de Kadıköy'de ya. Fenerbahçe Kadıköy'ün fenerlerini yakıyor artık. Bu arada Messi yoruldu gibime geldi. Valbuena. Ronaldo. Ronaldo. Ya tamam kral, artık senin için bir şey kalmadı ya. Zaten maç altı sıfır oldu. Zaten bir penaltımız yok mu? Hadi lan gelip alın lan beni. Zaten alana helal olsun diyeceğim. Hadi gelin. Gelsene koçum. Bu faul atmayacak birine benziyor. Helal olsun lan sana, topu iyi aldım bak. Bir Neymar'dan basalım mı? Güzel vurduk. Bu arada dün Hakan Çalhanoğlu'yla mükemmel bir gol attım ilk futbolda. Keşke videosunu çekseydim. Şimdi Bale'dan bir kez daha Alaba'ya. Alaba kafasını kaldırdı, içine bir baktı. Pique, of, Pique'den. Yani kötü bir pazar. Ronaldo. Bu arada bir şey yapacağım. E, futbol kadromu D L S'ye yansıtmak istiyorum. Yani öyle bir isteğim var ama e, futbol, e, futbolda ve burada olmayan birkaç tane futbolcu var. Mesela bu on yedide Bruno Fernandes yok. Scholes yok. Onları filan biraz sıkıntılı. Onlar harici birkaç oyuncu alabilirim. Ama e-futboldaki kadromu buraya yansıtmak istiyorum arkadaşlar. Abi e-futbolda keşke Gareth Bale olsa ya. E-futbolda Gareth Bale yok ya. Acaba niye yok, ben onu merak ediyorum.
Şimdi Ronaldo. Valbuena. Hadi lan Valbuena. Sezon sonu zaten. Vur artık ya. Artık herkes sezon sonunda istediğini şey yapabilir. Şut mu çekiyorsunuz? Kaleye mi vuruyorsunuz? Artık istediğinizi yapabilirsiniz. Benim için sıkıntı yok. Zaten maç bitti. yedi sıfır. Messi. Yani Messi. Ya sezon başından sonuna kadar aynı ya. Bu maçın yıldızı Messi oldu. Beşinci golü değil mi lan Messi'nin? Vallahi helal olsun kral. Bu şurada bu noktadan helal olsun diyeceğim. Tamam diyeceğim de. Yorgunluğun verdiği şeyle artık Messi yorgunluğun verdiği şeyle biraz büküldü. Tamamdır, artık son bir dakikanın bitmesini bekliyoruz. Hala bir atak vermedi. <laughs> Verdi diyecektim de şeyde. Of. beş gol Messi, iki gol Ronaldo, bir gol de Kuyt'ten geldi. Gerçekten güzel bir maçtı. Küresel kupaya gitmeyecek. Son. Bundan sonra büyük bir küresel kupa var. Orada, orada alacağım bir futbolcu var mı? Yok. İşte Delali varmış. Ama pek işime yaramayacak bir futbolcuya benziyor. Şimdi bir maçta atacağız. Bu maçta da hiç kadroya hiçbir şey belirlemeyelim. Şuradan atalım. İki dakikada bitiririz zaten. Maçı hiç sıkıntı değil. Watford'da ama bu maçın da bir özelliği var abi. Kadıköy'deyiz ya. Kadıköy'deyiz. Kadıköy yine ağzına kadar dolu ya. Adamlar artık ağzına kadar doldurmuş artık Kadıköy diyor ki haydi şampiyon Fenerbahçe diyor e, D L S on yedide. Umarım burada da şampiyon olabiliriz diye düşünüyorum ama biraz zor. Bu arada Valbuena olmadı. Şimdi Negredo. İlk şut şansı Valbuena'ya gelecek mi? Valbuena de al Bale dedi. Gareth Bale. Bu adam var ya bak, bu futbolcu, bu adam hiç düşünmeyeceğim yerlerden bile atıyor. Bak mesela şu şutu var olarak düşündüm, adam nasıl attı bak. Ama direğin dibine de çok güzel atmış hocam. Yarın Fenerbahçe, ama bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Yani dün video çekmiştim. Dün akşam maç vardı. Barcelona e, Bayern Münih maçı vardı. O videoyu çektim. Video yanlış geldi. O yüzden atamadım. Ama o videonun aynısını çekip bir kez daha atacağım. Çünkü çok özel bir maçtı. Ama bu akşam, bu video gelirse bu akşam saat on on bir civarı gibi bu akşam Barcelona zaten Barcelona şey maçı var.
Ya siz söyleyin ya. Pardon, Barcelona dedim. Juventus Benfica maçı var. E, futbolda Juventus olsaydı çekecektim de Juventus yok. Bu akşam videosu çekemeyeceğim. Ama bu videodan sonra yani söz veriyoruz. Yani kaç dakika oldu bak şimdi burada kaç dakika oldu? dokuz dakika olmuş. Gol dedik bu arada dokuz dakika olmadan. Bu akşam o maçı çekemeyeceğim ama sizin için o Barcelona Bayern Münih maçı bir kere daha çekip YouTube'a yayınlayacağım. Dün akşam maçta şey yapmadı. Yarın da Fenerbahçe'nin maçı var. Fenerbahçe Res, Rennes maçı mı ne var? Bakalım o maç nasıl olacak. Yine Avrupa Ligi. Dinamo Kiev'i aldık. Yani ezeli rakibimizi aldık. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ben onu merak ediyorum Avrupa Ligi bir de. Eksen'de mi ne yayınlanacak? Abi Eksen çok maç şey yayınlıyor ya. Negredo, Negredo üstüne doğru gitti. Negredo astı çalımını. Negredo vurdu savunma. Pardon kaleci. Şimdi Messi bir kafa Gomez. İyi gidiyoruz. Şimdi Sergio Ramos. Ramos bekledi. Hocam. Aslında foul yok yani. Ben pek umursamadım foul'ü ama. Ramos'tan içeri doğru gönderiyoruz. Valverde ile indiriyoruz. Messi ile bırakıyoruz. Bale uzak mesafe koçu vurabileceğim mi? Alırsam vururum dedi. Abi top aldırmadınız ya. Bale sol vuruyor değil mi? Heh. Oo, güzel vurdu. Tamamdır, ilk yarı bitiririz. İlk yarıda. İkinci yarı skorunu vereyim dört bir. Messi. Aldı çok güzel Valbuena. Valbuena da Kuyt'e. Kuyt ikinci yarıda bizimle olacak. Kuyt vurdu. Güzel kurtardılar Gomez. David Alaba. Alaba'nın ortası Pique. Bu sezon en çok kafa gol atan futbolcu bence. Çünkü her korneri resmen boş geçmedi. Vida dışı da. Pique şu çekeceğim ila. Yok abi ben pas vereceğim dedi. Hadi bari belki asist yaparsın dedim. Olmadı. Neymar. Güzel vurdu ama pek olanaklı bir sonuç alamadım.
Gomez. Balli alamadı. Deney. Sıkıldım biri. Topu aldı gitti. Kim lan bu adam? Sergio Ramos mu bu? Oha lan Ramos. Helal olsun lan sana Sergio Ramos. F F gibisin. Hadi bakalım burada da son müdahaleni yap. Adamsın. Tamam sen kendini fazla yorma da senin taraf boşalmış biraz. Bu adam makrabat. Bıraktı Kuyt'e. Kuyt'ten Valbuena. Valbuena tek topu oynadı Messi'ye. Messi, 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 Messi. Son dakikada Ronaldo'ya bir gol atmıştım ya, çok sinirlenip bir tane penaltıdan bir de şeyden oynamıştım ya. O video geldi aklıma. Son çektiğim D L S videosu. Gerçekten yine kaleciyi de geçtik. Yine golümüzü de attık Messi. Pique. Savunma müdahalesi çok iyi. Çok güzel yere kayta. Kayıt atacağım ona. At koçum. At koçum, bitir koçum. Kayıt. Fenerbahçe'nin eski futbolcusu, eski efsanesi. Bir zamanlar Alex, Carlos. O zamanlar futbol futboldu ya. Beşiktaş'ta Quaresma, Talisca. O zamanlar futboldu abi. Şimdiki futbolla o zamanki futbol arasında çok fark geldi. Çok. Direkt kale düşün, düşüncem var da işte bir korner daha. Çok sert bir orta açacağım. Ama orta kale bulursam. Şimdi geliyoruz hocam. Ya hata yapmayın ya. Üzülüyorum bak, sizin adınıza üzülüyorum. Hata yapmayın. Bu arada büyük hata da ben yaptım. Hata yapmayın, üzülüyorum. Şimdi şundan Neymar. Pardon, quit. Hadi lan Bale. Bitireceksen sen bitir. Yani bitireceksen sen bitir be. İlk golümüzü sen attın. Son golümüzü de bari sen at. İlk golümüzü sen attın. Son golümüzü de sen at bari Bale. Watford bir, Fenerbahçe dört. Mükemmel bir maçtan dönüyoruz. Yine galibiyet. Sıradaki rakip kırk beş puanda bitecek dedim değil mi? Pardon, Chelsea'miş la yarı final. Yo, Arsenal diye hatırlıyorum ben ya. Bir dakika. İstatistikler. Küresel kupa bu. Küme bir elenecek. Eleme maçları var. En son All Star. Bakalım nasıl başlayacak. Neyse sonra videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviyorum sizi.